Merak edilenler, akılda kalanlar, konuşulamayanların konuşulduğu son dakika ve sıcak gelişmeleriyle Toprak Gündem, Rümeysa Kot'un sunumuyla Toprak Haber Ajansı, B Gazete, B Haber, Venüs Haber, Radyo Vizyon, Radyo Venüs, Orhangazi F M ortak yayını ile birbirinden özel konuklarla sizlerle.
Toprak Haber Ajansı ekranlarından mutlu akşamlar. Efendim, çok güzel bir programla ilk yayınla karşınızdayız. Toprak Gündem sizlerle olacak bundan böyle. Haftanın belirli günlerinde, sürpriz günlerinde sürpriz konu ve konuklarla merak edilenleri, konuşulamayanları konuşacağız özel konuklarımızla. Aynı zamanda B Gazete, B Haber, Venüs Haber, aynı zamanda yine Radyo Venüs, Radyo Vizyon ve Orhangazi F M ortak yayınıyla Toprak Gündem şu anda e, stüdyolarından sizlere sesleniyoruz. Bu akşam dediğim gibi ilk programımızda yine çok özel bir isme e, yer verdik. Bizleri kırmadı, geldi. Sevgili Karacabey İnkaya Köyleri Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı İdris Yıldız bizlerle. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Ee, ekranları başında bizleri izleyen, e, radyoları başında bizleri dinleyen tüm